Olympos'un Gölgeleri. Bölüm bir Kehanetin Yankıları. Olympos'un doruklarını örten sis, o sabah diğer günlerden daha yoğun ve ağırdı. Zeus, altın tahtında oturuyor, bakışları, dünyayı izleyen gözler gibi parlıyordu. Ancak huzursuzdu. Çünkü bir gece önce, kader tanrıçaları Moralar, kulağına uğursuz bir kehanet fısıldamıştı. Moira Lachesis, ey göklerin efendisi, doğacak bir çocuk, tanrıların tahtını sarsacak. Ne tanrı ne de insan olacak, ama ikinizin kanını taşıyacak. Zeus, böylesi bir kaderi kim yazabilir ki? Moira Atropos, biz yazdık, ey Zeus, ve ipini kesecek olan biziz. Zeus, bu sözleri duyar duymaz yüreğinde öfke ve korkunun birleştiği o nadir duyguyu hissetti. Bu çocuk, belki de Olympos'un sonunu getirecekti. Bölüm iki Ölümlü Krallık. Kehanetin gölgesi altında, Argos Krallığında bir prens doğmak üzereydi. Kraliçe Aletheia henüz kimseye söylemese de, rüyalarında sürekli aynı figürü görüyordu. Kanatlı bir kadın, elinde kanlı bir mızrak, yanında yıkılmış bir Olimpos silüeti. Doğum günü geldiğinde gökyüzü kapandı, şimşekler çaktı. Tam o sırada bir figür göründü, Hermes. Hermes, ey kraliçe, bu çocuk sıradan olmayacak. Tanrılar onun peşine düşecek. Onu sakla, çünkü Zeus bile ona acımayacak. Aletheia, ama neden? Daha doğmamış bir bebekten korkacak kadar ne gördünüz? Hermes, gördüğümüz şey, tanrıların bile ölebildiği bir gelecek. Bebek doğdu, adı Kyrios. Bölüm üç Tanrıların Kurulu. Olympos'ta büyük bir toplantı yapıldı. Zeus, Athena, Ares, Poseidon ve diğerleri, bu yarı tanrı yarı insan çocuğun kaderini tartışıyordu. Ares, öfkeyle bu çocuk büyümeden yok edilmeli. İnsan kanı taşıyor ama tanrıların gücünü alacak. Bu felakettir. Athena, Ares, öfken aklını kör etmiş. Kehanetler her zaman olduğu gibi, bir uyarı mı yoksa bir tuzak mı bilemeyiz. Poseidon, ben denizlerimin derinliklerinde fırtına tutarım ama bu çocuk bir dalga gibi büyürse, onu durdurmak imkansız olabilir. Zeus, o halde, izleyelim. Zamanı geldiğinde karar veririz. Ama Ares'in bekleyelim gibi bir sabrı yoktu. O, kendi planını yapmaya başlamıştı. Bölüm dört Çocuğun Eğitimi.
Kyrios, Hermes'in koruması altında büyüdü. Hermes ona hız, kurnazlık ve kelimelerin gücünü öğretti. Ancak savaş sanatlarını öğreten, saklanan bir başka figürdü, Chiron, ölümsüz centaur. Chiron, genç Kyrios'a mızrak tutmayı, kalkan kullanmayı ve en önemlisi kendi kaderini sorgulamayı öğretti. Chiron, kehanetler, su gibidir Kyrios. İçersen seni serinletebilir ama fazlası boğar. Kyrios, tanrılar neden beni korkuyla izliyor? Chiron, çünkü sen, onların zincirlerinden kurtulabilecek nadir ruhlardan birisin. Kyrios, bu sözleri anlamasa da yüreğinde bir ateş hissetti. Bölüm beş İlk Savaş. Kyrios on yedi yaşına geldiğinde, Argos toprakları Ares'in gazabına uğradı. Ares, tesadüfen ortaya çıkan bir barbar ordusunu buraya yönlendirdi. Ama asıl amacı, Kyrios'u savaşta öldürmekti. Savaş meydanında gökyüzü karardı. Kyrios, ilk defa gerçek ölümün kokusunu aldı. Ellerindeki mızrak, bir tanrının gözleri gibi parlıyordu. Ares, uzaktan izlerken, bak bakalım, kehanet mi güçlü, yoksa ölüm mü? Kyrios, savaşta yüzlerce düşmanı alt etti, ama bu zaferin bedeli ağır oldu. Annesi Aletheia, savaşta öldü. Bölüm altı İntikam Yeminleri. Annesinin cenazesinde Kyrios'un gözleri, taş gibi sertleşti. Hermes, yanına gelip sessizce konuştu. Hermes, bu ölüm, bir tanrının oyunudur. Kyrios, o zaman o tanrıya karşı savaşacağım. Hermes, bu kolay değil. Olympos'a savaş açmak, gökyüzüne mızrak fırlatmak gibidir. Kyrios, mızrak hedefi bulana kadar durmayacağım. Bu sözlerle Kyrios'un kaderi mühürlendi. Bölüm yedi Tanrıların Avı. Ares, Artemis ve Apollo, Kyrios'un izini sürmeye başladı. Kyrios, bir yandan hayatta kalmak için kaçıyor, bir yandan da güçlenmek için antik kahinlerden, eski kahramanların mezarlarından kutsal silahlar topluyordu. Yolculuğunda Hades ile karşılaştı. Hades ona tuhaf bir teklif sundu. Hades, bana Olympos'un kanını getirirsen, sana ölümsüzlük veririm. Kyrios, ben ölümsüzlük istemiyorum. Ben özgürlük istiyorum. Hades, gülerek, o zaman seninle ilgilenmek daha zevkli olacak. Bölüm sekiz Titanların Uyanışı. Kyrios, kaderini değiştirecek bir gerçeği öğrenmek üzereydi. Dağların derinliklerinde zincire vurulmuş yaşlı bir figür onu bekliyordu, Prometheus. Binlerce yıldır Zeus'un gazabına uğramış, kayaları parçalayan zincirlerle tutuluyordu.
Krios, zincirlerin yanına yaklaştığında Prometheus, gözlerini açtı. Prometheus, sen, kehanetin çocuğusun. Krios, kehanetten sıkıldım. Bana gerçekleri söyle. Prometheus, gerçek şu. Tanrılar, Titanların korkusundan doğdu. Ama Titanlar bir gün geri dönerse, Olympos'un saltanatı yıkılır. Krios, ve ben, o dönüşün anahtarı mıyım? Prometheus, sen onların zincirlerini kırabilecek tek kan taşıyorsun, İnsan iradesi ve tanrı gücü. Krios, zincirleri kırmak için mızrağını kullandı. Gökyüzü gürledi, yeryüzü sarsıldı. İlk Titan, binlerce yıl sonra özgürlüğe kavuştu. Bölüm dokuz Tanrıların Öfkesi. Zeus, Titan'ın zincirlerinin kırıldığını hissettiğinde öfkesinden tahtını parçaladı. Olimpos'ta yıldırımlar çakıyor, bulutlar kan kırmızısına dönüyordu. Zeus, bu çocuğun kanı, tanrıların kanını dökmeye cüret ediyor. Olympos'un tüm güçleri, onun üzerine. Ares, Artemis, Apollo ve hatta Hera bile av için bir araya geldi. Krios, Hermes'in rehberliğinde kaçarken Titanların diğerlerini de uyandırdı: Okeanos, Hyperion ve Themis. Bu birleşme, tanrıların dengesini bozdu. Titanlar, Krios'a Olympos'a saldırması için bir ordu verdi. Bölüm on Olimpos Kuşatması. Olympos'un altın merdivenleri, binlerce Titan askerinin ayak sesleriyle titriyordu. Zeus, yıldırımlarını savuruyor, Poseidon gökyüzüne dev dalgalar fırlatıyor, Athena stratejilerle saldırıyı püskürtüyordu. Ama Krios, savaşın ortasında Ares'i buldu. Annesinin intikamı, artık bir adım ötesindeydi. Krios, bana annemin ölümünü ver, ya da canını alırım. Ares, gülerek senin annen, tanrıların oyununun sadece bir taş parçasıydı. Krios, o zaman o taş, seni mezarına gömecek. İkili, Olympos'un merdivenlerinde çarpıştı. Mızraklar çelikle çarpıştı, kan gökyüzüne sıçradı. Bölüm on bir Kehanetin Gerçek Yüzü. Tam Ares'i alt edecekken, Moralar ortaya çıktı. Üç kader tanrıçası, dokudukları ipi Krios'un önünde tuttu. Atropos, Krios, senin kaderin tanrıları yok etmek değil. Krios, o zaman nedir? Klotho, senin kaderin, insanlara kendi kaderlerini ellerine almayı öğretmek. Lachesis, tanrılar, korkuyla hükmeder. Ama sen, korkusuz bir halk yaratabilirsin. Krios, mızrağını Ares'in boğazından çekti ama onu öldürmedi. Bunun yerine Titanlarla tanrılar arasında bir antlaşma yaptı. Tanrılar, insanların özgürlüğüne karışmayacak, insanlar da tanrıların tahtını zorlamayacaktı. Bölüm on iki Sonsuz Yankı. Yıllar sonra Krios, Olympos'a hiç dokunmayan ama halkını koruyan bir efsane olarak anıldı.
Zeus bile onun adını saygıyla anıyordu. Kehanet gerçekleşmişti ama kimsenin beklediği gibi değil. Hermes, gördün mü Kyrios? En büyük zafer, kılıçla değil, seçimle kazanılır. Kyrios, o zaman, benim zaferim, sonsuza dek sürecek. Gökyüzü, o günden sonra Kyrios'un hatırasına her yıl bir kez şimşekle aydınlandı. Ve insanlar, artık kendi kaderlerinin efendisiydi. Final bölümü Fırtınanın Kalbi. Olympos'un altın merdivenleri kan, kül ve şimşeklerle kaplanmıştı. Titan orduları ile tanrılar arasındaki savaş günlerdir sürüyordu. Gökyüzü, her yıldırımda Kyrios'un yüzünü aydınlatıyor, gözlerinde hem öfke hem de kararlılık yanıyordu. Tam karşısında Zeus duruyordu. Elinde yıldırımla fırtınaların efendisi, dağların kralı, tanrıların tanrısı. Zeus, Kyrios. Senin yolun burada biter. İnsan kanın seni zayıf kılar. Kyrios, yanılıyorsun Zeus. İnsan kanı bana korkusuzluğu, tanrı kanı ise gücü verdi. Ve ikisi birleştiğinde zincirleri kırar. Zeus yıldırımı fırlattı. Kyrios, Titanların ona verdiği kutsal kalkanı kaldırdı. Çarpışma öyle bir gürültü çıkardı ki, hem gök hem yer titredi. O an, savaş meydanındaki herkes durdu. Tanrılar, titanlar ve ölümlüler, hepsi bu anı izliyordu. Kyrios, kalkanını indirip Zeus'a doğru yürüdü. Mızrağı tam boğazına dayadığında moralar ortaya çıktı. Üç kader tanrıçası, altın iplerini dokuyordu. Moira Lachesis, kader geldi çattı, Kyrios. Zeus'un ipini kesersen, tanrıların devri biter. Kyrios, be kesmezsem. Moira Klotho, tanrılar kalır, ama insanların özgürlüğü doğar. Kyrios gözlerini kapattı. Annesinin gülüşünü, savaş meydanında ölen askerleri, Hermes'in öğütlerini hatırladı. Sonra mızrağını yere sapladı. Kyrios, zaferim, ölüm değil, özgürlük olacak. Zeus, öfkesini gizleyemese de, Kyrios'un kararı karşısında geri adım attı. Tanrılar, insanların iradesine karışmamaya yemin etti. Titanlar zincirlerine dönmedi ama gölgelerde yaşadı. Kyrios ise Olympos'un merdivenlerinden indi. Arkasında ne zafer çığlıkları ne de ağıtlar vardı. Sadece rüzgarın taşıdığı tek bir fısıltı, kehanet tamamlandı. O günden sonra insanlar artık tanrılara dua ederek değil, kendi elleriyle kaderlerini yazarak yaşamaya başladı. Ve her yıl gökyüzünde tek bir şimşek çaktığında, herkes bunun Kyrios'un selamı olduğunu bilirdi.